Çamaşırların dövüldüğü taşlar şunlar olsa gerek. Evet, bunlar çamaşırların dövüldüğü taşlar. Bunlar ocaklar. Kazanların kaynatıldığı yerler. Kırmış birileri. Burada dev bir çeşme var. Tamiri 1959. Tamiri 1959. Boruları yalnız tarihi. Eski boru. Evet, boruları eski. Burası tarihi bir çeşme. Kitabesi yok. Galiba emaye bu. Emaye çok eski. Burada da çamaşırları topluyorlar mıydı? Ne yapıyorlarsa. Dan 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 diye vurma yeri herhalde. Bir kısmı da burada vuruyor. O suyu da soğukmuş. Bu çeşmenin adı Yeni Çeşme. Az önceki gördüğümüz Tekneci. Tekneci Çeşmesiymiş.
Şurada ısıtma.
Diğeri nedir? Isıtma mı dediniz? Ne dediniz?
Şurada ısıtma.
Isıtma.
Isıtma diye geçiyor şurada bir çeşme daha.
Tamam, oldu, sağ olun.